Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi.
Ya yoruldum artık. Zaten sesin de battı. Evet ya kankan sesin çok kötü batmış. Evet seninki de öyle ama ben hasta o hasta. Böyle ev falan temizliyordum. Neyse. Ay o zaman gel bir yerde oturalım mı? Oturalım, gel balkonda oturalım. Olur. Oturalım. Çok iş gördük zaten. Su hazırladım, güzel limonlu su, bir tane ananas. Ah mis gibi. Aa kanka aklıma bir fikir geldi. Ne? Bir sohbet falan edelim. Olur, neden olmasın, sohbet etme bence çok güzel. Bence de güzel ama ne sohbet edeceğiz ki? Bütün her şeyi söyledik. <laughs> Evet. <laughs> Acaba ne söylesek? Aa, kanka. Efendim ne oldu? Benim aklıma bir fikir geldi. Ne geldi? Sen YouTube'a nasıl başladın? YouTube hikayesini konuşur musun kanka? Bir düşünmem gerekiyor. Kanka lütfen konuş. Çok merak ediyorum. YouTube'a nasıl başladın? Böyle YouTube'da videoları nasıl keşfedildi? Çok merak ediyorum. Çok mu merak ediyorsun? Evet çok merak ediyorum kanka. O zaman konuşayım. Olur. Tamam. Tamam konuşuyorum. Bir zamanlar yani benim biz kardeşimle ben kendime bir oyun yüklemiştim. O oyun çok güzel oyundu. Yani ismini şimdi marka olduğu için söylemek istemiyorum. Böyle evcilik falan oyundu. Yani çok seviyordum. Jack kardeşim de çok sinirleniyordu ki buna bir oyun böyle evcilik oyunu falan yok. Çünkü kardeşim Jack öyle şeyleri <laughs> çok seviyor. Ben de dedim ki o zaman kardeşim sana da bir oyun bulayım. Sonra oyun falan buldum buldum, hiçbir şey alınmadı. Yani hepsi fail'di. Sonra bir tane oyun buldum. İsmi Toca Life World'tu. Aha, ne oldu sonra? O Toca Life World oyunu yükledim. Ve sonra neler geldi başımıza? Ya kardeşim çok güzel oyunmuş, ben oynamak istiyorum. Benim oyunum artık bu.
Hayır ya, bana ver. Benim telefonum o.
Hayır, hayır ya çok güzel oyunmuş.
Ya bana ver. Ya bana ne, bana ne, bana ne? O benim telefonum. Ya benim tabletimi versene ya.
Ya lütfen.
Ya ver.
Çok güzel.
Ver diyorum.
Hayır. Hayır.
Ver.
Hayır ya, çok güzel oyun.
Kıracaksın şimdi.
O benim telefonum olsun. Çok güzel oyun.
Hayır.
Lütfen ya, lütfen. Bu
Ama o benim.
Ben oynamak istiyorum.
Biliyor musun o kaç lira?
Ne yapayım?
Ya o benim ya. Versene ya telefonumu.
Toca Life oyunu çok güzel oyunmuş.
Toca Life sanki bilmiyorsun. Aa, versene en sevdiğim oyun ya.
Yeni yükledik. Nereden oldu senin en sevdiğin oyun? Ben istiyorum. Sen Barbie oyna.
Ya bana ne? Ben kız mıyım Barbie oynuyorum?
Ne yapayım? Kız olsaydın.
Ya ver benim telefonumu.
Ya lütfen ya. Anneme söylerim ha.
Anneni söylüyorsun. Söyle bana ne?
Söylüyorum.
Tamam söyle.
Ya annem kızdı, dedi ki ona ver onun tableti.
Oh tamam değil.
Ya. Çok güzel oyundu. Ha, küstüm.
Oh tamam değil. Sen bana bak.
Ben de oynar mıyım?
Hayır.
Kötü kardeş.
Tamam oyun kötüler.
Aa, böyle kavga mı yapmışsınız ya? Çok komiksiniz. <laughs> Ama ben oyunu çok sevmiştim. Bana izin ver. <coughs> Ay kanka özür dilerim ya. Çok
2,000 years later.
<coughs> Ama ben bu çok... <coughs> Kanka ne oldu, çok öksürdün. Ay bir şey olmaz, sudan içeyim. Hastayım ya dedim sana, çok kötü. Bir saattir banyodaydım. Evet. Arkadaşlar kısa bir şey çekiyorum. Gerçekten hastayım. Hasta hasta size video çekiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir saattir gerçekten yani banyodaydım. Çıkamıyordum yani. Sizi çok sevin. Baş. Tamam kanka, başla söylemeyi. Öyle kavga mı yaptınız kardeşimle? Evet yani o kadar büyük kavga yaptım ki. Annem de söyledi ki yani küçükken benim tabletimdi. Sonra kardeşime verdiler yani nedense. Küçüklere tablet veriyorlar bizim yani evde. Ben de çok kötü oldum. Sonra kardeşime söyledim ki ver ben de oynayayım falan. İzin vermedi yani. Ha, <laughs> zeka bak sen. Sonra ne oldu? Benim bir arkadaşım vardı. Arkadaşım yani Toca Life World oynuyordu. Bana sordu ki sen bu oyunu biliyor musun? Ben dedim ki evet tabii ki de biliyorum. Gerçekten çok güzel oyun dedim. Dedi ki gel birlikte oynayalım. Oynarken gördüm ki ne? Ne? Ne oldu ki? Ne oldu? O kadar şehirler varmış ki. O kadarmış, o kadarmış. Ben de gördüm, deli oldum. Ve dedim.
Ve dedim ki ben de neden böyle olmuyor? O da dedi ki sen para yükledin mi? Ben de dedim hayır, parası falan yüklemedim. Para yüklemedim. Dedi ki ben de para yüklemedim. Sadece olarak hileyle yükledim. Dedim aa, hile neymiş falan neymiş. O da dedi ki bir program var, onunla yapacaksın, hileli olacak. Ben de eve gittiğim zaman alınmadı. Birkaç defa denedim. Oldu. YouTube'dan falan baktım. Sonra yükledim. Akşam yani oynamaya düştük. Oynamaya düştüğü zaman bana söyledi ki benim YouTube kanalım var. Toka Rainbow olmuş ismi. Şimdi de söylüyorum. Şimdi kanalı 6 abone olduğu için çabuk kanalını kapattı. Toka Rainbow ismi. O videolar çekiyordu falan filan. Benim de çok hoşuma gitmişti. Falan edit falan yapıyordu. Son videosunda Toca Life Queen'i kopyalamıştı. Sonra galiba çok şey yedi yani linç yedi. Onun için kanalını kapattı ya da kanalını kapattırdılar. Olabilir. Ve ben de gördüm ki bu Toca Life Queen kimmiş acaba? YouTube'a aramasını yazdım. Toca Life Queen çıktım. Ve sonra biz ne yaptık? Babamın izni aldık ki baba lütfen Toca Life kanalı açalım. Sonra babam da izin verdi. Dedi ki Toca Life bilmiyordu yani oyun bilmiyordu nasıl bu oyunmuş. Dedi ki kendi yüzünüzü gösterecek misiniz? Dedik hayır oyunda. Tamam dedi. Ve video çekti. Çok heyecanlıydık gerçekten. Ay kardeşim YouTube videosu açtık. Kanal açtık. Çok heyecanlıyım.
Evet ben de. Teşekkür ederim abla.
Ay rica ederim. İsmimiz ne olsun? Jack olsun mu?
Evet, benim kanalım olduğu için tabii ki de çok özel olur. Yani benim ismim...
Nasıl yazıyoruz Jack adını? J A C K yazalım.
Evet.
Aa, başka bir kanal varmış. Onun için Jack yazalım mı bize? J E K.
Evet.
Olur. Bir kanal aldığımız zaman yaparız bence.
Evet bence de.
Otur. Tamam başlayalım.
Ne video çekelim ilk önce?
Ev turu çekelim.
Tamam.
Senin kanal ama ben çok korkuyorum. Ben utanıyorum. Sen ilk videonu çek.
Tamam.
Başlayalım.
Evet. Hepimize Evet, biz bitirdik, video çektik.
YouTube'a koyalım mı? Çok heyecanlıyım. 100 abone olacağız.
Evet.
Yükleyelim. Ve saatler geçti. Hiç 100 abone olamadık. Hala bir abone bile olamamıştık ve çok üzülmüştük. Çünkü gerçekten öyle kolay iş olduğunu zannediyorduk. Ama bir saatler geçti. Saatler doldu geçti ama yine de olmadı. Ya kardeşim neden olmadı? Bir abone bile artmadı.
Evet ya, niye?
Herkesin 100 abonesi var. Bizim hiç abonemiz yok.
Evet.
Nasıl yapacağız?
Ay çok mu üzülmüştün? Evet, ikimiz de çok üzülmüştük. Sonra kaç aylar geçti, geçti, geçti. Ve ben de kendime bir kanal açtım. Nil ismi gerçekten çok hoşuma gidiyordu. Nil bir tane bir ülke falan ismi. Ben de çok hoşuma gitmişim tarih dersine geçtiğimde. Ve Nil ismini koydum kendime. Bu kanalı açtığım zaman hiçbir abonem yoktu. 3 abone oldum ve çok seviniyordum. Sonra 20 falan abone oldum. Yani 10 neçesi abone oldum. Ve kanalım <coughs> ay <coughs> ay yine öksürdüm. Ay bu sefer de daha tez geçtim. Evet ya kanka, sen bir ilaç falan içmez. Neyse. Gerçekten çok sevindim. O kadar sevindim ki 3 abone olduğum zaman. Sonra 10 abone oldum ve kanalım birden bile kayboldu. Nedense oldu. Ve Jack'in kanalına bir video çekmiştim. Yana koyuyorum yani falan, bakarsın. Sen de bakmışsındır değil mi? Evet, baktım o videoya. O videoda açıklama her şeyi söyledim. Ve yeniden bu Toca Life kanalını açtım. Ve çok ağır, çok üzücü. Evet ve çabucak 30 abone, 40 abone, 50 abone olduk. Ve gerçekten çok üzülmüştüm. Yani üzülmemiştim. Sevinçten ağlıyordum. Çünkü beni hiç hayal etmediğim bir şeydi bu. Gerçekten herkes YouTube videosu attığı zaman ben çok üzülüyordum. Yani diyordum ki o nasıl atıyor? Çok emek veriyordum. Ama abonem biraz azalıyordu ve keşfedildim. Ay, kanka ağlama. Ve keşfedildim, kanalım 100 abone oldu. O videonu hiçbir zaman unutmayacağım. Benim de YouTube hikayem budur ya. Kanka çok tatlı. <laughs> Sizleri çok seviyorum Nillerim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.